Merhabalar, bugün AEW vs New Japan, yani AEW Forbidden Door ya da AEW New Japan'le Forbidden Door, bilmiyorum, ismi garip. Ama pay-per-view'in kendisi gayet güzeldi. Bugün hızlıca onun sonuçlarına bakacağız ve düşüncelerimi söyleyeceğim. Hızlıca giriyorum dediğim gibi çünkü çok fazla maç var. Pre-show'dan başlayalım hemencecik. Görüyorsunuz burada çok güzel bir site var. Yok, yalan söylüyorum abi. Düzgünce resimli bir şekilde, rahat bir şekilde bakabileceğiniz bir site yapsanız keşke. Yazsanız şuraya kim kimle maç yapıyor falan diye. Ama her neyse, pre-show olduğu için Goto Yoshihashi, Aaron Solo'yla falan maç yaptılar. Çok önemli bir şey olmadı bu maçta. Yani pre-show için okeydi, hoştu yani, geçebiliriz. Nick Comoroto ile Archer maç yaptı. Dedim zaten bu ikisi iyi ki pre-show'dan, yani başka yere çıkamazlar. Bu şovu yine namı değer DNA ile birlikte izledim. Dedim ki Comoroto belki WWE'ye gidebilirdi. Archer ta 2010'da falan ECW'deydi, artık onun işi geçti. Yani özel bir maç değildi, pre-show zaten, ne bekliyorsun? Swerve and Lee burada Keith Lee ile Swerve gerçekten bir star gibi gözüktüler. Ve ben bu maç bittiğinde dedim ki abi siz neden bu adamları main roster'da, daha doğrusu işte çarşamba günü olan Dynamite Show'unda daha çok göstermiyorsunuz dedim. Pre-show'un en iyi maçı buydu, rahat bir şekilde söyleyebilirim ki. Desperado ile Kanemaru da gayet güzel güreşti. Sonra 90 kişilik tag team maçı vardı. Burada girişler güzeldi sadece. İşte neydi? The Acclaimed'in yaptığı rap güzeldi. O kadar. The Acclaimed'in olduğu Billy Gunn, oğulları falan, o takımı çok seviyorum. Hepsi çok iyi güreşçiler. Bu maç ama karmaşıktı, saçma sapan bir şeydi, anlamsızdı. Billy Gunn kazandı. Okey. Şey işte Mic Drop'la şey kazandı daha doğrusu. Max Caster mı ya da diğer, artık isimlerini bilmiyorum henüz. Öğrenmem de çok muhtemel değil çünkü abi <laughs> o kadar çok şu an güreşçi oldu ki biliyorsunuz ana pay-per-view'e geçtiğimizde buna da geleceğiz. Artık kimseyi görmeyi ummuyorum yani abi, zor. Her ne kadar mesela Jay Lethal'ı görmeyi çok istesem de o adam kayboldu yani. Samoa Joe'yu görmek çok istesem de kayboldu. Abi Rampage'de yapın 2 saatlik şöyle güzel hikayeler yazın hemen. Neyse. Sonra asıl pay-per-view'ye geliyoruz. Burada üçlü maçla başlıyoruz. Ve pre-show'da bile bu arada Chicago seyircisi mükemmeldi. Show boyunca da mükemmel olmaya devam ettiler. Hani show buradaysa show'un seviyesini bir iki tık yükselttiler. Çok rahat bir şekilde bunu söyleyebilirim. Yani seyircinin aşırı büyük etkisi var. Chicago her zamanki gibi formundaydı. Ayrıca show boyunca hem İngiliz spiker vardı. Tim için mi kimse artık pek hatırlamıyorum şu an ismini. Bir de işte Japon <laughs> spiker vardı. Çok komikti abi. Spiker diyorum bu arada, anonsör. Özellikle son iki maçta bir adamın ismini söylüyor İngilizce, diğeri aynı şekilde aynı şeyi söylüyor yani çok anlamsızdı o gerçekten. Son anda mı ne düşünmüşler herhalde bu fikri daha güzel bir şekilde entegre edilebilirdi Japon anonsör de bu işin içine. Mesela ringe gelirken İngiliz anonsör anons ederdi. Ringe girdiklerinde de Japon anonsör anons ederdi. Hem hani Amerika stili hem de Japon stili giriş görmüş olurduk hani.
Ama neyse, o çok garibime gitti. Bu maç garibime gitmedi. Bu maç eğlenceliydi. Birkaç garip yer vardı ama Jericho'nun uzun süreden beri yaptığı en iyi maçlardan bir tanesiydi. Sammy Guevara'nın ayrıca ceketini de beğendim. Sonunda düzgün bir ceket giyiyor yani. AEW'ye geldiğinden beri en düzgün gözüktüğü hali olabilir. En cool gözüktüğü hali olabilir. Sammy Guevara'nın bu. Kıyafet olarak en azından. Maç hakkında çok fazla bir şey hatırlayamıyorum. Çünkü yine bu eksiği vermek zorundayım ben AEW pay-per-view'lerini. 5 saat, 4 saat falan sürüyorlar yani. Sabah böyle kalktık izlemeye başladık DNA ile. Ertesi gün oldu, yeni bitirdik yani. Ulan bir kısaltın, 2 saat yapın şunları ya. Birçok maçı çıkarabilirdiniz buradan. Yani haftalık şovlara falan koyabilirdiniz bunları. Daha önemli, daha büyük şovları bu maçta bırakabilirdiniz. Pardon, daha büyük maçları bu şovda bırakabilirdiniz. Her neyse. Shota Umino çok güzel reaksiyon aldı. Wheeler Yuta çok güzel reaksiyon aldı. Eddie Kingston çok güzel reaksiyon aldı yani. <laughs> Minoru Suzuki ile işte olayları oldu falan. Shota güzel kapıştı. En akılda kalıcı olay oydu tabii ki de. Çünkü Jericho ile olan olaylarına böyle bir parmak bastılar. O güzeldi. Ama bu maç genel olarak eğlenceli bir maçtı. Hızlıca geçti. Dolayısıyla ben de hızlıca geçiyorum bu maçı. Bak ben bu maçın olduğunu unutmuşum işte. O kadar uzun sürüyor ki gece. Tabii ki de en iyi maçlardan bir tanesiydi. Çünkü FTR yeneceği zaten belliydi. Bu maçı FTR'a vermezsen delisindir demişimdir ben bu arada, bu tahminlerimi sorduysanız. Geçen canlı yayında söylemiştim böyle bir şeyi. Jeff Cobb, Great O-Khan, IWGP Heavyweight şampiyonları. Roppongi Vice orada takılmaya gelmişler. FTR'da Ring of Honor şampiyonuydu. Kazanan iki tag team kemerinde bu durumda 4 tag team kemerinde alıyordu teknik olarak. İşte Dax Harwood olması lazım. Kel Reis o böyle omzu yerinden çıktı falan, böyle elbow drop yapacakken çok basit bir hareketten de çıktı. Zaten FTR'ın arkasındaydı insanlar. Bir de böyle zor duruma düşünce iyice FTR'ın arkasına geçtiler. Çok güzel reaksiyon verdiler. Cody Rhodes 2-0 oldu yani. FTR çok iyi bir durumda gidiyor. Zaten bu maçı kazanmaları gerekiyordu. Yakın zamanda umarım AEW kemerlerini de alırlar. Çünkü adamlar AEW'de ancak AEW kemeri dışında bütün kemerler var ellerinde. Mantıksız, anlamsız. En büyük zaten eleştirimden bir tanesi de AEW'ye karşı çok fazla kemer olması, bu kemer sayısının düşmesi gerekiyor. Bu maç yani biraz boş olan anları oldu ama genel olarak güzel bir maçtı. Yani 3-4 yıldız süs. Tamam, güzel yani. İyiydi, eğlenceliydi. 5 yıldız diyemem dediğim gibi ama 4 yıldız olur çünkü yani anlatılan hikaye hoştu ve FTR'ın aldığı reaksiyon çok hoştu. Güzeldi yani bu maç. Sonra yine bu maç vardı. All Atlantic Championship için Malakai Black, Pac, Miro, Clark Connors. Birisi güreşemiyor diye Clark Connors onun yerine geçmişti New Japan'den. Yani daha güzel bir şey bekliyordum. Yani beklentimin ne altında ne üstünde okey dediğim bir maçtı. Pac'ın kazanmasını bekliyordum. Pac'ın kazanması hoş oldu. Adam <laughs> yıllardır AEW'de hiçbir şey kazanamıyor. Sonunda bir kemer verdiler ona da. Genelde Miro'nun maçlarını severim ama Pac ve Malakai Black maçları beni cringe'den öldürür. Bu sefer öyle bir şey olmadı. İzlenebilir bir maçtı. Pac'ın kazanması da yani hoş oldu dediğim gibi. Daha fazla bir yorum yapabilir miyim? 2 saniyede bir <laughs> 2 saniye fazla oldu da 2 dakikada bir mutlaka birisi Miro'nun kollarına atlıyordu. Miro da yakalıyordu. Bu maçta full <laughs> onu gördük yani. Ama neyse, baktığımızda genel olarak Böyle bir şey bekliyordum zaten bu maçtan. Yani pek bir şikayetim yok. Ama işte bu AEW'de de olamaz mıydı? Yani Dynamite'da da olamaz mıydı daha doğrusu pay-per-view'de olmasına gerek var mıydı? Kemer maçı diye belki pay-per-view'e sokabiliriz, emin değilim. Bu maçta tam olarak bir house show maçı gibi bir şey yani. Yine pay-per-view'de olması sırf hani AEW New Japan olayı olduğu için. Okey yani onun dışında başka bir vasfı yok bu maçın. Ha, eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Dudes with Attitudes'miş. <laughs> Takım isimleri. Hiromu Takahashi tabii ki de maça gelemedi. Üçlü maç oldu dolayısıyla. El Phantasmo fazla uyuyor Young Bucks'a bu arada. Gerçekten üçüncüleri olabilir. İnanılmaz fazla uyuyor. Gıcıklık konusunda da benzer yani Young Bucks'a. Sting işte çılgın bir giriş yaptı. Tepeden oradan falan atladı. Bu da eğlenceliydi ya. Bu da eğlenceliydi. Hani eksi veremeyeceğim bir maç. Shingo Takagi kazandı. Takagi'yi de görmüş oldu insanlar Amerika'daki. Daha fazla da güreşmesini isterim açıkçası. Sağlam şeyler yapabilir AEW'de. Bakalım zaten bu pay-per-view'un getirisi ne olacak? Nasıl etkileyecek iki şirketin arasındaki ilişkiyi, onu çok merak etmekteyim. Ha, bu maça kötü diyebilirim. Ring içi aksiyonu olarak Thunder Rosa, Toni Storm, AEW Kadınlar Şampiyonluk maçı. Yani AEW Kadınlar Şampiyonluk maçları beni hep korkutuyor çünkü doğru düzgün güreşebilen kadın güreşçi yok. Bu maç Thunder Rosa, Toni Storm olduğu için o kadar kötü olmaz diye düşündüm. O kadar da kötü olmadı. Genel olarak ortalama bir maçtı böyle. Buna da iyi diyemeyeceğim. Hatta hani gecenin böyle en düşük skalada en düşük maçlarından bir tanesiydi. Yine okey derdim buna ama diyemeyeceğim çünkü sonu çok garipti. Thunder Rosa alıyor, Samoan Driver yapıyor Toni Storm'a. Toni Storm bundan ikili atıyor. Ondan sonra da gidip Dustin Rhodes'un yani bir bu arada Toni Storm'un kafa üstü yere çakıyor. Tombstone yani oturarak Tombstone yapıyor. Bir de dizlerinin üstüne de değil. Çok daha sert, çok daha bitirici hareket gibi gözüken bir şey. Toni Storm bundan atıyor. Sonra geliyor işte havaya kaldırıp swinging neck breaker yapıyor. Buna kaybediyor. Yani çok anlamsız buldum onu. Hiç beklemiyordum. Seyircilerden hiçbiri de beklemiyordu böyle. Şey gibi maçı yüksek noktasına getirdik o pile driver'la. Toni Storm kick out'u bastı. Sonra insanlar işte yüksek noktadan düşüyor düşüyor, şey roller coaster gibi işte. Tekrar yükselmeyi beklerken abi o neckbreaker geliyor ve insanlar yükselemeden pat. Kestin maçı, bitirdin. Garipti. Toni Storm bu kadar hızlı kemere niye geldi diye düşünüyordum zaten ben Toni Storm bu maçı görür görmez. Dedim herhalde kemeri kazanacak yani. Tam aceleyle getirdiler de Toni Storm'u buraya kadar getirdiysen de kemeri verirsin bu raddede diye düşünmüştüm. Öyle olmadı. Garip. Bilmiyorum. AEW'nin Kadınlar Division'ı aşırı sorunlu. İyi şanslar diliyorum yani. Hayırlısı. Britt Baker da yok artık ortalıklarda. Dediğim gibi iyi şanslar. Görüşmek üzere. Sonra da Orange Cassidy, Will Ospreay, IWGP US kemeri ortadaymış. Bundan haberim bile yok benim. Önemli değil. Fark etmez. Ben normal maç olarak biliyordum bunu. En güzel maç buydu. Gecenin rahat en güzel maçı buydu. Orange Cassidy beni gıcık etse de, sevmediğim yönleri olsa da gimmick'ini biraz törpülediğinde çok güzel işler yapabileceğini bir kez daha kanıtladı.
Beklemediğim şekilde bu gerçekten de gecenin en iyi maçı olmuştu. Oldu daha doğrusu. Ben Ospreay ile Orange Cassidy'nin karşılaştığını görünce çok üzülmüştüm. Abi Ospreay'i harcadınız diye düşünmüştüm de yok. Adamlar şu an çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki şovu çaldılar. Zaten birçoğunuz da böyle düşünüyorsunuzdur. Böyle düşünmeyenler de yanılıyor. Bu şovdan bir maç izlemek istiyorsanız eğer o maç bu maç olmalı. Çok rahat bir şekilde bunu size söyleyebilirim. AEW'nin yine sinir bozucu olanlarından bir tanesi her maçtan sonra bir bok oluyor. Olmasına hiç gerek yoktu. Özellikle son maçta olan çok kötüydü mesela. Neyse burada da geldi işte Shibata'nın return'ünü gördük. En azından o kadar kızamadım dolayısıyla Shibata'yı döndürmek için bunu yaptıklarından. Ama bu kadar güzel bir maç yapmışsın abi. Bırak Ospreay sevinsin bitsin yani. Shibata'yı başka bir şekilde döndürebilirdin. Neyse Orange sonra garip garip şeyler yaptı. Anlamadım orada <laughs> Shibata hani gel ringe alkışlayalım seni falan dedi. Gelmedi Orange falan. O biraz ilginçti, garipti. Ama kesinlikle gecenin en yüksek ya da pay-per-view'nin en yüksek anı buydu. Hem bu güzel bir maç hem de ondan sonra Shibata'nın gelmesi hoş bir dokunuştu. Bu arada bütün Japon güreşçilere de çok güzel tepki verdi seyirciler. Dans ediyorum şu an. Sonra bu maçtan bu performansı beklemiyordum. Zack Sabre Jr. ve Daniel Bryan'ın, yani Bryan Danielson gelemeyeceğinden dolayı onun yerine gelecek rakip. Kim bu? Kim bu? Hiç aklıma gelmedi. Yani tamamıyla adamın ortalıklarda olmadığını unutmuşum. Claudio Castagnoli. Yani Cesaro'nun eski ismi, indilerde kullandığı ismi Cesaro beyler bayanlar eski ismiyle birlikte güreşe geri döndü. AEW'ye geri döndü Zack Sabre Jr.'a karşı ve çok güzeldi. İlk 5 saniyesinde ben Sabre kaybedecek falan diye hafif yiyordum onu. Daha iyi olabilir. Zack Sabre Jr. kesinlikle daha iyi maçları var. Bu maç yaklaşık 20 dakika sürmüştür diye tahmin ediyorum. Sürmediyse de ben o kadar sürdüğünü hissettim yani izlerken. Bu maçın abi bana sorarsanız 10 dakikadan aşağıda olması lazımdı. 6-7 dakika ve çok hızlı. Çok hızlı bir maç olması gerekiyordu. Yine de yani onun dışında pek bir problemim yok bu maçla. Cesaro'nun yeri görüntüsü okey. Hadi bakalım hayırlısı. Yeni kıyafeti kameramanın yanında durup böyle kendini göstermesi kameramanla birlikte o çok hoşuma gitti. Çok sempatik bir hareketti. Yani Cesaro öküz gibi tepki aldı. Artık Claudio dememiz gerekiyor Cesaro'ya. Alışacağız bunu. Jon Moxley'e falan alıştık. Bryan Danielson'a alışmaya çalışıyorum tekrardan. Alışacağız buna da bir şekilde. Ona da üzüldüm bu arada. Bryan Danielson çok güreşmek istiyordu New Japan'den biriyle. Her sene yapacağız falan diye bir laf duydum. Bir dedikodu duydum. Eğer bu gerçekse umarım seneye Bryan Danielson Forbidden Door pay-per-view'inde olabilir. Çok güzel olur çünkü. Olmasa bile artık New Japan'le bayağı ilişkiler yakınlaşmıştır AEW'de. Yani bu pay-per-view'den sonra. Bryan Danielson ben şunu istiyorum deyince New Japan yok deme gibi bir lüks olduğunu düşünmüyorum. Eşek gibi gönderecek yani Amerika'ya herhangi bir güreşçiyi. O yüzden o kadar da sıkıntı değil. Ama bu maç dediğim gibi gayet güzeldi. Zaten olay Claudio'nun return'üydü. O yüzden de diyorum ki işte bu maç keşke olaya bağlı kalsaydı. Yani maçı uzatmak yerine evet, Claudio döndü. Hafif şöyle eğlenceli bir maç, güzel bir finish. Ama neyse yani iyiydi. Hatta güzel, bayağı güzel bir sürprizdi. Ben hiç beklemiyordum gerçekten böyle. Onu da söyleyeyim. İyi yakaladı beni yani. Bu maç da aslında beni iyi yakaladı. Jay White, Adam Cole, Adam Page, Kazuchika Okada, IWGP World Heavyweight Championship. Yani Jay White'ın koruyacağından yüzde böyle 70-80 emindim. Olmazsa işte Kazuchika Okada sırf burada Amerika'da büyük bir pay-per-view'de kemeri tekrardan kazanmak için Jay White'a vermiş olabilir. Transitional Championship muhabbeti görüyor olabiliriz diye düşündük DNA ile ikimiz. Ancak öyle olmadı. Jay White kazandı ve çok garip bir şekilde kazandı. Maç fena gitmiyordu. Yani bazı yerlerde falan böyle hızlı hızlı hareket üstüne hareket ve her hareket çok sert yapıyorlardı. O çok hoşuma gitti. Ancak maçın en sonlarında bir şeyin yanlış gittiği çok belliydi. Adam Cole mu, biri mi, o mu, bu mu, şu mu? Biri spot unutmuş yani, o belli. O belli. Birinin spot unuttuğu belli. Çünkü Adam Cole super kick yaptı. Çevirdi, super kick yaptı. Geldi adamı kaldırdı, super kick yaptı. Hani maç böyle wow diye seyirciler yükseliyordu. Bir anda Adam Cole durdurdu maçı yani. Büyük ihtimalle spot unuttu. Bir şey oldu Adam Cole'a. Emin değilim. Spot unuttu diye tahmin ediyorum ben. Ondan sonra işte Kazuchika Okada aldı Adam Cole'u. Rainmaker yapacaktı. Adam Cole dodge'ladı böyle. O kadar. Yemedi yani Rainmaker'ı. Hop şey girdi işte. Jay White geldi. Kazuchika Okada'ya finisher'ını yaptı. Okada ringten kaçtı. Düştü. Jay White çekti Adam Cole'u. Hiç hareket yememiş. Yani finisher yemiş Adam Cole'u ve 1-2-3 tuş etti. Artık Adam Cole orada ipleri mi tutacaktı? Çok hani böyle ipleri tutmaya çalışıyor gibi de gözükmedi. Anlamadım, emin değilim. Spot mu unuttu? Hemen sonrasında Jay White işte giderken ederken falan Adam Cole'a doktorlar gitti ve onlar doktorlar falan bakıyordu. Ben emin değilim. Benim şu anki tahminim, bu tamamıyla yanlış olabilir. Adam Cole bir spotu unuttu, bir şey unuttu ya da Adam Cole dışında birisi spot unuttu vesaire vesaire derken işte Adam Cole böyle tuş oldu. Ok yoluna gitti yani. O yüzden de Adam Cole'u korumak için hemen Tony Khan veya arkadaki birisi zekice davrandı. Gidin doktorları gönderin, sakatlanmış gibi falan gösterin deyip hani Adam Cole da yok yere kaybetti havası oluşmasın diye böyle bir yola başvurduklarını tahmin ediyorum. Gerçekten sakatlandı mı aslında, buna bir bakmak lazım. Şu maç hakkında da konuşayım. Ufak bir araştırma yapacağım Adam Cole konusunda. Jon Moxley vs. Hanashi, evet. Hiroshi Tanahashi. AEW şampiyonluğu için. Zaten böyle kör olsanız bile Jon Moxley'nin kazanacağını biliyorsunuzdur bu maçın, tahmin edebilmişsinizdir. Çok rahat belliydi. Hoştu yani. Bu ikisi arasında yapılabilecek en iyi maçı çıkarmış olabilirler. Beğendim, eğlendim, sevindim. Tanahashi yine klasik kendini acındırdı o submission içindeyken. Tanahashi çok güzel satıyor submission'ları. Çok güzel seyirciyi arkasına alıyor. Bu maçın en sonunda da Let's Go Ace mi ne? Go Ace chant'ı aldı yani böyle sata sata. O çok hoşuma giden bir detaydı. Ama hemen sonrasında Paradigm Shift'i yiyerek Maçı kaybetti. Jon Moxley bir kez daha AEW şampiyonu oldu. Geçici AEW şampiyonu CM Punk dönene kadar. CM Punk, Jon Moxley de aslında bu ikilinin biraz geçmişi var NXT'de falan özellikle. Oradan bir şeylere girebilirler. İyi bir maç olabilir bakalım. Nasıl olacak? CM Punk'la Tanahashi maç yapsaydı acaba kaç tane botch görürdük falan diye de düşündüm. Geri döndüğünde bakalım CM Punk neler yapacak. Ya bunların hepsini göreceğiz. Ama gayet güzel bir maçtı. Beklediğimden daha çok yükseldim sonlarına doğru. Ancak maçın sonrasında geldiler işte Blood and Guts'ın reklamını yapıyorlar. Hani mantığı gayet iyi anlıyorum. Blood and Guts var yarın diyeceksiniz. O yüzden adamları getirdiniz. Jon Moxley şampiyonluk kazanmış abi. Bırak şampiyonluğunu işte kaldırsın etsin falan. Tam da gitmeden önce yarın Jon Moxley'i bir kez daha göreceksiniz falan filan. İşte Blood and Guts var. Ya ne gerek var adamları getirmeye? Öyle bir getirdiler ki bir de hani pay-per-view'un son maçı dedim herhalde bir debut oluyor falan. İşte DNA'de bu arada bu maç tuvalete falan gitti, böyle esniyordu falan, bayağı tuvalet maçı falan dedi yani, onu da söyleyeyim. Bayağı büyük saygısızlık yaptı maça. İşin şakası bir tarafa, böyle işte Braun Strowman'ın Adam Scherr'in fotoğrafını görmüş bir yerlerde. Herhalde o gelecek falan diye bekledik bekledik bekledik, yok. Hiçbir şey yok yani. O biraz anlamsızdı, gereksizdi. AEW böyle çok gereksiz şeyler yapıyor yani, yapmasa daha iyi olur. Ama genel olarak baktığımızda pay-per-view aşırı uzundu. Biraz daha kısaltılabilir. Ama maçlara teker teker baktığımızda çoğu eğlenceliydi, güzeldi. Genelde baktığımızda da güzel bir şovdu. Dediğim gibi sadece bu süreyi abi kısaltın ya. Kısaltın. Bu kadar uzun olmasına gerçekten gerek yok. Forbidden Door beklentilerimin üstünde olan bir şovdu. Yani build-up'ını falan çok iyi yapamadılar çünkü haftalık şovlarda ben beğenmemiştim. İşte build-up'ını da daha iyi yapsalar olurmuş. Ama neyse, genel olarak pozitif bir şekilde ayrılıyorum. Eğlendiğimi söyleyebilirim bu şovu izlediğim için. O kadar. Yani son kez dediğim gibi fazla olsun. Kısalttım biraz. Şimdi Adam Cole sakatlanmış bir ona bakayım. Concussion arkadaşlar. Beyin sarsıntısı da diyebiliriz. Sıkıntılı. Kafaya darbe aldığında ve bu sarsıntıyı çok fazla yaşadığında mesela artık çok sıkıntılı hastalıklara gidebiliyor. Düşünme yetini elinden alıyor falan. Sıkıntılı ama uzun vadede Tony Khan demiş ki Adam Cole iyi olacak, bir sıkıntı yok. Görünüşe göre yani beyin sarsıntısı geçirmiş. Zaten maçın sonunda Adam Cole'un hareketlerine falan bakarsanız tam beyin sarsıntısı geçirmiş bir adam gibi hareket ediyordu. Bu şu an her şeyi açıklıyor yani. O yüzden spotları tam yapamamıştır. O yüzden öyle tuş olmuştur vesaire vesaire. Büyük ihtimalle doğru olan şey budur çünkü yoksa Adam Cole yani böyle önemli bir maçta, herhangi bir maçta hatta spotunu unutacak biri değil. En azından maçın son spotlarını unutacak biri değil. %100 garantileyemiyorum. Biraz daha araştırmam gerekiyor da çok büyük ihtimalle %70-80 ihtimalle Adam Cole işte maçta concussion geçirmiş. Hayırlısı. Umarım en yakın zamanda kendine gelir. Umarım bu geçirdiği beyin sarsıntısı onu fazla kötü yönde etkilemez. Kurtulur gider yani, olmamış gibi. Bu kadar. Forbidden Door. Hiç fena değildi. Süreyi kısaltın. Hadi görüşürüz. Bay bay.